Herkese merhabalar, ben Bella Taşdemir, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle sade pasta kekimin tarifini paylaşacağım. Gerçekten çok lezzetli ve inanılmaz kullanışlı bir kek. Mutlaka yapmanızı şimdiden tavsiye ediyorum. Çünkü bu pasta keki hem çok lezzetli hem de her çeşit pasta için kullanabilirsiniz. Yani hem şeker hamuruyla kaplayacağınız bir pasta için kullanabileceğiniz bir kek, hem de şeker hamurunu kullanmayacağınız bir pasta yapımı için de kullanabilirsiniz. Şu an vereceğim bu pasta kekinin bir de çikolatalı olanı var. Yani kakaolusu olanı var. Hatta şu an şu arkamda görebilirsiniz. Başka bir pasta için onu pişirdim. Ters çevirdim. Onların özelliklerini şimdi bahsedeceğim size. Neden böyle bir şey yaptığımı. Ve onun da tarifi yine kanalımda var. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayıp izleyebileceksiniz. Bu arada bu pasta kekinin tarifini daha önce vereceğimi söylemiştim size. Ama gerçekten inanın ancak çekebiliyorum şu an bu videoda. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu an saat kaç biliyor musunuz? Şu an, şu an Sü, sü, konuşamadım. Şu an saat tam iki elli yedi. Yani gecenin üçü ve ben şu an bu videoyu çekiyorum sizlere. Çocuklar uyuyor. Adel, Timur hepsi Bellam'da. Hepsi uyuyor ve ben şu an burada çekiyorum bu videoyu. Evet. Önce yedi adet yumurtayı kaba boşaltıyorum. Önce düşük devirde karıştıracağım arkadaşlar. Sonra da hızlandıracağım gücü. Sıvı yağ ekledikten sonra hızını düşürüyorum arkadaşlar. Şimdi de diğer bütün kuru malzemelerini hepsini unun içine boşaltarak karıştırdıktan sonra içine ekliyoruz. Un mutlaka elenmiş olmalı ve yavaş yavaş eklenmeli ve yavaş yavaş karıştırmalı. Şimdi en düşük seviyede çalıştıracağım makineyi.
Unu eklerken arkadaşlar şu şekilde koyup ondan sonra yuvarlak hareketlerle aşağıdan yukarıya doğru bu unları ayrıştırarak topak topak olmasını engelleyerek aşağıdan yukarıya doğru yuvarlak hareketlerle karıştırmanız lazım. Eğer makineyle karıştırmak istemezseniz, ki bu şekilde karıştırmak çok daha sağlıklı, onu da söyleyeyim size. Unu da ekledikten sonra yavaş yavaş sütümü ilave etmeye başlıyorum. Azar azar ve yavaş yavaş karıştırarak. İşte bu kadar. Şimdi harcı kalıplara boşaltacağım. Harcı iki kalıba da eşit şekilde dağıtın arkadaşlar. Ve şimdi de önceden yüz altmış derecede ısıtılmış fırına veriyorum. Ve şimdi kekleri kontrol edeceğim. Hop. Bakın çubuk bu şekilde kuru çıktıysa kekler hazır demek. Şimdi bu şekilde yaklaşık bir on beş yirmi dakika bekletiyorum. Biraz soğusun fırının içinde, ondan sonra çıkartacağım ki hemen çökme yaşanmasın. Ayrıca çıkarttıktan sonra da daha önceki videolarımda zaten bahsetmiştim. Pişen pasta keklerinizi fırın telinin üzerine ters çevirerek koyun ki yine çökme yaşanmasın. Ve bakın kekler hazır. Ne güzel kabarmışlar, gördünüz mü? Evet. Bu arada burayı eşim tırtıkladı. Halil Bey, buradan sevgiler size. Şimdi bu güzelleri kalıplarından çıkartıp streçledikten sonra buzdolabına kaldıracağım. Ayrıca şurada göstermek istiyorum. Yanlardan herhangi bir sızma olmadı arkadaşlar. Şöyle çıkartayım. İşte folyoyla bakın. Folyoyla şöyle altlık yapınca bu şekilde sağlam pişmiş oluyor keklerimiz. Ve şimdi de bıçağım yardımıyla kalıptan çıkartacağım kekimi. Ve işte kekimiz. Bakın yumuşacık ve çok lezzetli. Mutlaka yapın derim. Şimdi de bu güzel keklerimi streçleyip buzdolabına en az üç saatliğine kaldırıyorum. Ve keklerin hazır hallerini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle yakından göstereyim. Çok lezzetli bu kekler. Mutlaka yapın derim. Bakın şimdi dinleyin. Duydunuz mu? Nasıl nemliler ve esnekler.
Şimdi de arkadaşlar eklemek istediğim birkaç tane konu var. Bence bunlar önemli. Şimdi biz bu kekleri pişiriyoruz ya ve bana Instagram'dan çok soru geliyor. Bella Hanım, bunları nasıl saklayabiliriz? Ya da işte saklanabiliyor mu? Difrize konulabiliyor mu? Yani buzluk kısmına. Bu tarifini verdiğim pasta kekleri birkaç tane saklama şekli var. Ona da hemen söyleyeyim size. Şöyle pasta keklerini saklamanız için arkadaşlar öncelikle keki pişirdikten sonra onu iyice bekletmeniz lazım. Yani soğumasını beklemeniz lazım. O da oda sıcaklığında oluyor. Oda sıcaklığında soğuttuğunuz pasta kekini daha sonra strece sarıyorsunuz. Sonra buzdolabına ya da difrize koyuyorsunuz. Oda sıcaklığında pasta kekleri strece sarılmış halde üç güne kadar saklanabiliyor. Buzdolabında yine strece sıkı bir şekilde sarılmış halde üç güne kadar durabiliyor, saklanabiliyor. Ve daha uzun ömürlü saklamak için de pasta keklerini arkadaşlar buzlukta da saklayabiliyorsunuz. iki ay kadar saklanma ömrü var. Fakat burada yine dikkat etmeniz gereken bir şey var. Buzdolabında ya da buzlukta sakladığınız pasta keklerine dikkat etmeniz lazım. Şöyle ki buzlukta ya da buzdolabında olan gıdaların kokusu pasta kekinize sinebilir. O da pek hoş bir durum olmaz açıkçası. O yüzden pasta kekinizi buzdolabına ya da işte buzdolabının difriz kısmına yani dondurucu kısmına koymadan önce onu pişirdikten sonra öncelikle on saat kadar bekletmeniz lazım arkadaşlar. Oda sıcaklığında kendi kendine soğuyacak. Sonra onu streçlemeniz lazım ve sıkı bir şekilde streçledikten sonra tabii ki de formunu bozmadan ondan sonra buzdolabına ya da işte difriz kısmına koyabilirsiniz. Mesela dediğim gibi bu keklerim şu an bekliyor. Ben onları akşamüstü pişirdim. Sabahını strece saracağım. Bu şekilde iyice dinlenmiş oluyorlar. Sonra da bu şekilde sarıyorum onları strece. Burada sarılmış hazır halde olan pasta keklerim var. Hatta şurada da bir tane var. Böyle sarıyorum ve bunları dolaba kaldırıyorum. Dolapta dediğim gibi beş güne kadar ömrü var. Ve buzluktan çıkarttıktan sonra bu pasta keklerinizi arkadaşlar oda sıcaklığında çözmeniz lazım. Çıkarıp oda sıcaklığında bekletiyorsunuz. Yaklaşık otuz otuz beş dakika buluyor açılmaları. Daha sonra da onları istediğiniz gibi kullanıyorsunuz. Ve işte bu kadar arkadaşlar. Sizin de bu tarifimi yapıp beğenmenizi diliyorum. Videom inşallah faydalı olmuştur. Bu arada eğer istediğiniz başka konular varsa, yani çekmemi istediğiniz başka bu pastalarla ilgili konularınız varsa arkadaşlar bana ya yorum kısmında ya da Instagram'dan yazın. Çok mutlu olurum. Ona göre daha güzel ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Ve eğer videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.